Uzay giysileri. Geleceğin liderleri buradan doğar sloganıyla öğrencilerini karşılayan uzay kampı Türkiye'yi keşfetmeye hazır mısın? Öğrencilerin en sevdiği bölümlerin başında uzay giysilerinin bulunduğu oda geliyor. Odanın bir duvarı boyunca yan yana sıralanmış, gerçeğe birebir uygun kıyafetlerin içinde eksik olan tek şey astronot. Uzay giysileri astronotlara soluyacakları havayı sağlayacak ve uzayda rahatça çalışabilecek biçimde tasarlanmış. Astronotların çevreyi görebilecekleri camlı bir kask, omuz kısmı tam oturan, sert ama ellerin, kolların çalışabilmesine izin veren bir üst gövde, eldivenler ve altında büyük potların bulunduğu esnek bir alt gövdeden oluşuyor. Uzay boşluğu sesi iletmediğinden iletişim için radyo dalgaları kullanılıyor. Bir başka deyişle taşınan iletişim birimi denilen ünitenin çekirdeği bir radyo. Uzay giysileri odasının bugünkü ilk konuğu Venüs takımı. Takımın eğitmeni Zeynep, uzaya çıkan astronotun giydiği bu özel giysi onu uzaya taşıyan roket ve kapsül kadar önemli diyor. Bu giysi olmadan astronotlar uzay boşluğunda, ay üzerinde ya da herhangi bir gezegende yürüyemezler. Bir araçtan diğerine geçemezler. Öğrenciler birbirinden meraklı. Diyelim ki uzay giysisi olmadan uzaya gitti astronot. Böyle bir durumda neler yaşanır diye soruyor Naz. Neler yaşanmaz ki diye gülüyor Zeynep. Oksijen yetersizliğinden on beş saniyede bilinçsiz hale gelirsiniz. Kan ve tüm beden sıvıları önce kaynar, sonra da donar. Deriniz, kalbiniz ve diğer organlar kaynayan sıvılardan dolayı genleşir. Korkunç bir sıcaklık değişimiyle yüz yüze kalırsınız. yüz yirmi santigrat derece ile eksi yüz santigrat derece arası. Kozmik ışın ve güneşten kaynaklanan radyasyon yüklü parçacıklara karşı savunmasız kalırsınız. Yüksek hızla hareket eden toz parçacıkları bedeninize çarpar. Ardı ardına geliyor sorular. Bu tehlikelerin hepsine yanıt verebilir mi bu giysiler? Evet, uzay giysileri basınçlı bir atmosfere sahiptir. Gereken oksijeni sağlar, astronottan çıkan karbondioksiti yok eder. Gereken ısıyı sabit tutar. Astronotu göktaşlarından, radyasyondan korur. Temiz ve iyi bir görüş sağlar. İçinde rahat hareket edebilme, ana araçtaki komutanla iletişim, uzay aracının dışında kolayca çalışma olanağı. Bunların hepsi bu gördüğünüz giysiler sayesinde sağlanır.
Uzay aracının içinde de bu hantal giysilerle mi oturuyor astronot? Hayır. Uzay kabininde astronotun bu özel giysilere ihtiyacı yok. Çünkü sımsıkı kapalı kabinin içi saf oksijen ya da atmosferdeki doğal hava ile doldurulmuştur. Burada bir havacı tulumu giymeleri yeterli. Ama bunlar da sıradan tulumlar değil tabii. Elektronik aletlerle donatılmıştır hepsi. Astronotun kalp atışları ve vücut ısısı bu aletlerle her an kontrol edilir. Böylece yerdeki kontrol merkezinde bulunan doktorlar astronotların sağlık durumunu saniyesi saniyesine takip edebilir. Bundan sonrası uzay giysileriyle fotoğraf çektirme yarışına dönüşüyor. Öğrencilerden bu giysileri giyip poz verenler çoğunlukta. Ama boyu kısa, cüssesi narin olan küçük yaştakiler içinde astronot varmış gibi dimdik duran giysilerin yanında poz vermekle yetiniyor. Her ne şekilde olursa olsun çektirdikleri bu fotoğraflar uzay kampı anılarının en güzel görüntüleri arasında yer alacak. Canan Tan.